Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Ee, üslü ifadelerle ilgili üçüncü videomuz bu. üçüncü bölüm videomuz. Üslü ifadeleri üç bölümde bitireceğiz demiştik. Eğer e, diğer iki videomuzu, ilk iki videomuzu seyretmediyseniz onları da seyrediniz. Evet. Şimdi başlayalım. Üslü ifadelerde toplama ve çıkarma. iki üzeri üç artı iki üzeri iki. Yani iki üzeri üç sekiz. Bu da dört. Bunu bularak da yapabiliyoruz. Cevap on iki. Şimdi bu bir bölü yirmi beş, beş üzeri eksi iki. bir bölü yirmi beşti. Bunu yazmayı öğrenmiştik. Eksi beşin ikinci kuvveti de yirmi beşti. Pozitif olacaktı. Bunun altında bir var. yirmi beş ile genişletirseniz bir bölü yirmi beş artı altı yüz yirmi beş bölü yirmi beş oldu. Yani altı yüz yirmi altı bölü yirmi beş. Şimdi buraya gelelim. üçün ikinci kuvveti eksi ikinin ikinci kuvveti dokuz eksi dört. Yani cevabım beş. Şimdi buraya dikkat edelim. iki üzeri yedi artı iki üzeri yedi artı iki üzeri yedi artı iki üzeri yedi. Kaç tane iki üzeri yediyi topluyorum? dört tane. Kısa yoldan çarpmayla nasıl yazarsın? dört çarpı iki üzeri yedi diye yazarsın. Şimdi dört üzeri dördü nasıl yazarsın? iki üzeri iki çarpı iki üzeri yedi diye yazarsın. Bak tabanlar aynı. Çarpma işlemi. Üstler o zaman ne yapılıyordu? Toplanıyordu. iki üzeri dokuz oldu. Şimdi buralara dikkat edelim. Bakın şimdi. Şunları elma gibi gör. Bunlar aynı çünkü. Bak elma gibi. beş elma eksi iki elma. Kaç elma var? beş elma vardı. İkisini yedim. üç elma yapar. O zaman burası da üç çarpı üç üzeri on beş olacak. Şunun üzerinde de bir var mı? Daha bitmedi şimdi. üç üzeri on altı oldu. Üstleri topladım. Tabanlar aynı olduğu için çarpmada. Şimdi burayı anladın mı? Bak üç üzeri on beş kaç tane üç üzeri on beş? beş tane. üç üzeri on beş kaç tane üç üzeri on beş? iki tane. Çıkartıyorsun. Şimdi buraya gelelim. Bunlara cevaplarını bulamazsın. Çok zor. üç üzeri on dört kaç? Ben bilmiyorum vallahi kaç olduğunu. Yapacağımız şu. Üssü küçük olana göre ayarlamak bu iş. üç üzeri on dörttü. Sen bunu üç üzeri on iki olarak nasıl yazarsın? Şöyle yazarsın arkadaşım. Parçalayacağız. Hani parçalıyorduk ya. üç üzeri iki çarpı üç üzeri on iki artı. Şimdi üç üzeri on üç parçalıyorum. üç üzeri bir çarpı üç üzeri on iki diye yazabilirim. Eksi üç üzeri on iki. Bak şimdi neler olacak şimdi seyret. Kaç tane? dokuz tane var. Oğlum dokuz tane. Bak şimdi. dokuz çarpı üç üzeri on iki artı üç çarpı üç üzeri on iki eksi. Şimdi burada kaç tane üç üzeri on iki görüyorsun? Bir tane. O zaman bir çarpı üç üzeri on iki. Hop geldim şimdi. dokuz tane bundan var. üç üzeri on ikiden. üç tane burada var. dokuz tane burada var. Bir tane burada var. dokuz üç daha on iki. bir çıktı. on bir çarpı üç üzeri on iki benim cevabım.
Şimdi buraya gelelim. Şimdi burada en küçük sayım iki üzeri eksi bir. Şimdi iki üzeri eksi bire göre ayarlayacağım. Nasıl ayarlayacağım öğretmenim? iki üzeri üç ya. Sen bunu iki üzeri dört çarpı iki üzeri eksi bir diye yazabilir misin? Evet, iki üzeri üç olur. iki üzeri dört on altı demek. on altı çarpı iki üzeri eksi bir artı iki üzeri eksi bir var. Kaç tane? Bir tane. bir çarpı iki üzeri eksi bir artı iki üzeri ikiyi nasıl yazdım? iki üzeri üç çarpı iki üzeri eksi bir. Yani sen çarp, bak hepsini eksi birli yaptım, gördün mü? Hepsinin tavanı ve kuvveti aynı oldu. Yani elma gibi bunlar. Gene benim elmalarım geldi. Evet. sekiz çarpı iki üzeri eksi bir. on altı. Bir tane burada var. on yedi. sekiz de burada var. yirmi beş çarpı iki üzeri eksi bir. Yani bunu şöyle bile yazabilirsin artık. Daha bitti ama devam edeyim. yirmi beş bölü iki diye de yazabiliriz. Üslü ifadeler kaç basamaklı sorularına geldik. Şimdi kaç basamaklı soruları. on üzeri n diye bir sayı var burada. Üslü ifadenin cevabında n tane sıfır vardır. Bu, burada ne yazıyorsa o kadar sıfır vardır. Üslü ifadenin n artı bir tane de basamaklıdır. Şimdi öyle düşüneceksin. on üzeri altı. altı tane sıfır vardır. yedi basamaklıdır. Şimdi ikinin ve beşin kuvveti olarak çarpıp yazabilirsen eğer, yani daha doğrusu onun on yapabilirsen sen kaç basamaklı ve kaç sıfır olduğunu bulabilirsin. ikinin ve beşin kuvvetinin çarpılır hale gelmesi gerekir. Yani üstleri aynı olmalıdır. Aynı değilse üstü büyük olan üstü küçük olana göre parçalanır. Şimdi hadi şunu bir yapalım. dört üzeri beş. ikinin ikinci kuvvetinin kaçıncı kuvveti? beşinci kuvveti çarpı beşin ikinci kuvvetinin üçüncü kuvveti. Şimdi burası iki üzeri on. Burası da beş üzeri altı oldu mu? Şimdi bunu parçalayacağım. ikinin dördüncü kuvvetinin ikinin altıncı kuvveti çarpı beşin altıncı kuvveti. Bu ikisini çarparsan, bu ikisini çarparsan ne oldu arkadaşım? onun altıncı kuvveti oldu. Çarpı iki üzeri dört de on altı idi. altı, yedi, sekiz. Hocam hani bir ekliyorduk. Ama bunda değil. Bu tek başına olursa, şöyle olursa. Böyle olursa altı, yedi, sekiz diye sayacağım. Kaç basamaklı? sekiz basamaklı bu soru. Şimdi buna bakalım. ikinin beşinci kuvvetinin ikinci kuvveti. Direkt yazacağım. ikinin onuncu kuvveti. beşin ikinci kuvvetinin üçüncü kuvveti. Aynı mı çıktı cevap? Aa, cahı soru aynı geldi. Hemen soruyu değiştirelim.
Burayı birinci kuvveti yapalım. Evet. ikinin beşinci kuvveti olsun bu. Burası da beşin altıncı kuvveti yapar. Şimdi bunu parçalayacağım bu sefer. ikinin beşinci kuvveti çarpı beşin beşinci kuvveti çarpı beşin birinci kuvveti. Şurası on yaptım arkadaşım. onun beşinci kuvveti. Yani beş çarpı on üzeri beş. beş altı basamaklı. Şimdi buraya gelelim. ikinin altıncı kuvveti yapar bu. Bu beşin üçüncü kuvvetinin ikinci kuvveti beşin altıncı kuvveti yaptı. Şimdi burası ikinin üçüncü kuvveti. Burası da beşin dördüncü kuvveti. Şu ikileri bir halledelim önce. ikinin dokuzuncu kuvveti yapıyor burası. Burası da beşin onuncu kuvveti yapıyor. Hangisini parçalayacağım? beş üzeri onu parçalayacağım. ikinin dokuzuncu kuvveti çarpı beşin dokuzuncu kuvveti çarpı beşin birinci kuvveti. Yani on üzeri dokuz yapar. beş de burada var. beş çarpı on üzeri dokuz. dokuz on basamaklı. Şimdi bu sayıyı yazarken de şöyle yazıyorum. beş yazıyorum. Yanına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane de sıfır atıyorum. Şimdi ondalık gösterime geldik. Ondalık gösterim aslında kolay. Bak şurası onun sıfırıncı kuvveti. Burası sıfır olacak. yedi çarpı on üzeri sıfır. Yani on üzeri sıfır bir demek çünkü. Şöyle yazalım bak yan tarafa. on üzeri sıfır bir demek. on üzeri bir on demek. on üzeri iki yüz demek. Bunu biliyorsun daha önceden. on üzeri üç bin demek. on üzeri dört on bin demek. Şimdi bir de bunların eksileri var. on üzeri eksi bir. bir bölü on. Yani aslında onda bir. on üzeri eksi iki. bir bölü yüz. Yani sıfır tam yüzde bir. on üzeri eksi üç. bir bölü bin demek. O da sıfır virgül sıfır bir demek. Bu kadar yeterli bizim için şimdilik. Ha, devam edebilirim. Yani burası on üzeri sıfır. Burası on üzeri bir. Bura on üzeri iki. Bak bu sola da gittikçe artıyor. Aa, şurası tam mihenk noktası sıfır, bir, iki, üç. Yani sayı doğrusunun tam tersi gibi. Burası on üzeri eksi bir. Burası on üzeri eksi iki. Burası on üzeri eksi üç. Şimdi otuz iki yazalım hadi. Önce şunu yazalım ama. yedi çarpı on üzeri sıfır, beş çarpı on üzeri bir, üç çarpı on üzeri iki, dört çarpı on üzeri eksi bir, sıfır çarpı on üzeri eksi iki, sekiz çarpı on üzeri eksi üç. Bak şu sıfırın olduğu yeri yazmasak da olur. Onu söyleyelim. Onu yazmasak da oluyor aslında. Şimdi devam ediyorum. otuz iki yazacağız. üç çarpı on üzeri sıfır, on üzeri bir artı iki çarpı on üzeri sıfır artı eksi bir. Yani şöyle sıfır, bir, eksi bir, eksi iki, eksi üç diye gidiyor.
bir çarpı on üzeri eksi bir artı altı çarpı on üzeri eksi iki artı beş çarpı on üzeri eksi üç. Çözümlenmiş hali. yedi çarpı on üzeri sıfır. sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç. altı artı on üzeri eksi bir artı sıfır çarpı on üzeri eksi iki. Yazsam da olur, yazmasam da olur. Ben yazmıyorum. Pas geçiyorum. üç çarpı on üzeri eksi üç. iki çarpı sıfır, bir, eksi bir, eksi iki, eksi üç. Yani şu virgülün olduğu yeri alıyorum tam. iki çarpı on üzeri bir. Pas geçiyorum. bir çarpı on üzeri eksi bir. altı çarpı on üzeri eksi iki. sekiz çarpı on üzeri eksi üç. Şimdi buna geldim. sekiz çarpı on üzeri bir. sıfır, bir, eksi bir, eksi iki. Ta buraya kadar geldim. sekiz çarpı on üzeri eksi iki. Bak buna gelelim. dört çarpı on üzeri sıfır artı eksi bir, eksi iki, eksi üç. bir çarpı on üzeri eksi üç. Ondalık gösterim böyle. Şimdi bakalım ondalık gösterimle ilgili örnek sorularımıza. Şimdi x nedir diye sormuş. Burası sıfırdı, bura birdi, bura eksi birdi, bura eksi iki idi, bura eksi üçtü. O zaman bura bir olacak. Burası sıfır olacak. Z ise eksi üç olacak. Şimdi bize neyi soruyor? bir artı sıfır eksi eksi üç. Bak şimdi hop burada artı oldu bunlar. Cevap dört oldu. Şimdi buraya gelelim. sıfır, bir, iki, eksi bir, eksi iki, eksi üç. Demek ki iki, burası dört olacak. sıfır olan yerle üç olacak y. Burayı vermiş zaten. Burayla ilgili bir şey sormuyor. Eksi üç, onun eksi üçüncü kuvvetinde hangi sayı var? beş var. Şimdi bize neyi soruyor? dört çarpı üç artı beş. sekiz yapar. sekiz ile dördü çarparsan da cevap otuz iki yapar. Şimdi buraya geldik. Buyur bakalım. üç, bak şurası sıfır. Şurası bir. Şuraya eksi bir. Şuraya eksi iki idi. bir ile çarptı ne? üç. on üzeri sıfır ile çarptı ne? iki. on üzeri eksi iki. on üzeri eksi bir yok hocam. O, o zaman sıfır orası. on üzeri eksi iki. Bura yedi. otuz iki virgül sıfır yedi. Yani üç artı iki artı sıfır artı yedi cevap on iki oldu cevabım benim. Az kaldı, bitireceğiz. İki, iki sayfamız kaldı konumuz olarak. Çok büyük ve çok küçük sayılara geldik. Şimdi A virgül B, C, D, E çarpı on üzeri x ise. Virgül sağa kayarsa kuvvet azalır. Virgül sola kayarsa kuvvet artar. Sayı doğrusunun tam tersi, bak dikkat et. Sağa kaydığında azalıyor, sola kaydığında artıyor. Şimdi virgülüm şurada arkadaşım. Doğru mudur? Evet, virgülüm burada. Ben bu virgülü nereye getirmiş? Ta şuraya. Aslında şurada bir virgül var ama görünmüyor. Kaç kere kaydırmış? bir, iki. iki kere kaydırmış. Ne tarafa? Sağa. Sağa kayınca ne oluyordu? Azalıyordu. O zaman iki azalacak burası. on üzeri yedi olacak. Şimdi benim virgülüm buradayken, yani tam şuradayken şuraya gelmiş. Ne olmuş bakalım. bir, iki, üç kere sola kaymış. üç kere sola kayması demek artması demek. Eksi üç. üç artarsa on üzeri sıfır yapar. Şimdi virgülüm benim şuradaymıştı. Kaç kere kaymış? bir, iki kere. iki kere bu tarafa kaymış. Eksi iki idi. iki artacak sola kaydığı için. Evet, on üzeri sıfır olacak. on üzeri sıfırın da bir olduğunu öğrenmiştik. Şimdi benim virgülüm şurada. Her sayının yanında bir virgül vardır. Durur orada. Şimdi ben bunu tam buraya getireceğim. Yani şuraya. bir, iki, üç. üç kere sola kaydım. üç kere sola kayınca artacaktı. Eksi yedi idi. üç artarsa eksi dört olacak. Şimdi buradayız. Bak on bir olmuş. on bir olmuş ya. Şimdi bu on bir olması demek ne demek? Ne tarafa kaydı? Sola kaydı. Kaç defa? üç defa. Virgülüm şurada. üç defa kaydıracağım şimdi. İyi seyret. bir, iki, kayacak ya, en sağa gidince kayboluyor aslında. Saklanıyor daha doğrusu. Burada saklanmıyor. bir, iki, başına bir sıfır geldi. Bir daha kaydırdım. üç. Yani sıfır virgül sıfır yirmi bir oldu. Şimdi eksi yedi idi, eksi beş olmuş. Demek ki ne yapmış? Artmış. Ne tarafa? Sol tarafa gitmiş. Kaç defa? iki defa. Şimdi burada virgül. bir, iki. Sola gidiyor. Evet, sola gitti iki defa. Şimdi eksi üçtü. iki olmuş. Kaç defa gitti? beş kere. beş kere artacak. Sola. beş sola gidecek. Şimdi virgül şurada. beş sola gidiyorum. bir, iki, üç, dört. Daha bitmedi. Bir de buraya beş. Şimdi sıfır virgül sıfır altı, şu sıfırları yazmama gerek yok. Şimdi buradayım. beşti, sekiz olmuş. Artmış mı, azalmış mı? Aa, artmış. Hep artmış mı oldu? Yok, azalmış dememiştik. Evet. Sola kaydı. Şimdi beş, sekiz. Buradaydı. bir, iki, üç. sıfır virgül yetmiş sekiz oldu arkadaşım. Şimdi Geldik. Üslü sayıların son konusu bilimsel gösterim. Aslında çok basit bir konu ama öğrencilerimizin başını ağrıtıyor nedense. Çevirme olaylarında biraz sıkıntı yaşadığınız olabilir, için olabilir bence. Benden size tavsiye, L G S sınavına girmeden iki hafta önce falan bütün çevirmeleri şöyle bir gözden geçiriniz. Kilometre, kilometre kare, metre kare, metre, desimetre, ne varsa, ne varsa gözden geçiriniz mi? Hepsini. Şimdi gelelim bunları bilimsel göstereceğiz. Bilimsel göstermekte şart. Şart var. Ne şartı var? A çarpı on üzeri neye yazacağım? E bir yazdık hocam bir sürü. Yazdık ama A'nın bir şartı var. A negatif ya da pozitif olabilir, hiç önemli değil. A'nın rakamsal değeri yani mutlaksal, mutlak değeri bire eşit ve birden büyük olabilir ama ondan küçük olmak zorunda. Örnek yapıyoruz hemen. Şimdi virgül şurada arkadaşım. Bunun yanında ne var? Hiç on kuvveti yok ki hocam. Var aslında. Çarpı on üzeri sıfır var. on üzeri sıfır bir ya. Bir de çarpmanın etkisi var. Şu anda sıfır. Şimdi sen nereye getirmen lazım? Ta şuraya getirmen lazım. bir virgül otuz beş olmalı ki şu aralığa girmeli. Şimdi sola kaydırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç kere kaydı? altı kere kaydı. bir virgül otuz beş çarpı on üzeri sıfırdı. Sola kayınca artıyordu, unutma. Sola kayınca artıyor. Sağa kayınca azalıyordu. Unutma. on üzeri altı. Şimdi bunu getiriyorum. Burada on üzeri sıfırla çarpılıyor aslında durduk yerde. bir, iki. bir virgül dokuz çarpı. Hocam on dokuz yapsam olmaz mı? Olmaz. Niye? bir ile on arasında değil. bire de eşit değil. bir virgül dokuz çarpı iki sağa kaydı. iki sağa kayınca ne yapıyordu? Azalıyordu. Eksi iki. Şimdi bunu kaydıralım. Şuraya kayacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sağa kaydı. üç virgül sekiz çarpı on üzeri eksi altı. Gene on üzeri sıfırla çarpılıyordu. Bunu en sona bıraktım. Şuraya gelelim. Şimdi bunu ta buraya getirmem lazım. altı virgül çarpı. Şimdi virgül burada. bir, iki, üç. üç kere sola kaydı. Artacak. on üzeri on olacak arkadaşım. Şimdi bu bir, iki, iki kaydı. Sağ kaydı. Azalacaktı. Eksi on üçtü. on üzeri eksi on beş oldu. on dört tam yüzde elli üç çarpı on üzeri eksi sekiz. Yani biz virgülü şuraya getirmek istiyoruz. Bir kere kayıyoruz. bir virgül dört yüz elli üç bin dört yüz elli üçümüz var ya bizim meşhur. Çarpı. Şimdi sola kaydı. Artıyor mu azalıyor mu? Artıyor. Bir kere kaydı. Eksi sekiz bir artarsa eksi yedi olur. Şimdi bunu kilometreyi metreye çevireceğiz. Biliyor musun sen? Kilometre bir kilometre nedir? bin Metredir. Yani bunu aslında binle daha çarpacağız. Şimdi şöyle yapalım mı? binle çarpacağız ya. bin demek on üzeri üç. dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane var. bin üç yüz doksan altı çarpı on üzeri sekiz diye yazabilir miyim? Yazarım. Şimdi ben bunu şuraya getirmek istiyorum. bir, iki, üç. Yani bir virgül üç yüz doksan altı çarpı sola kaydım artıyor. sekizdi, üç kaydı, on bir oldu. on üzeri on bir. Evet, bilimsel gösterim de burada bitti. Üslü sayılar konumuz bitti. Lütfen konularımızı sıralı bir şekilde takip ediniz. Sıralı bir şekilde işleyiniz. Dinleyiniz. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ee, sağlıcakla kalın. Sağlıklı günler diliyorum. İyi günler.